Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta e, hackerlık yapacağız. Troll yani arkadaşlar yani. Troll yapacağız. E, neden böyle giriş yaptım? Neyse arkadaşlar. O yüzden hesabı hesabımdan çıktım. E, tekrar girebilirim. E, e, tekrar girebilirim. E şimdi Tuğsem'le de arkadaş olacağız. Arkadaşlar ben bunu hemen yapıp geliyorum. Arkadaşlar hesabı açtım gördüğünüz gibi. E, Doruk işte random yaptım. Arkadaşlar şimdi bu hesabı hackli bir hesap e, yapmak için kullan kullanmak için bu karakterimizi değiştirelim şimdi. Bu karakter lan eksi Robux'um vardı. Heh. Şimdi değiştirmek için karakter çok garip yapmak istiyorum ya. Böyle elleri değişik, garip şeyler yapmak istiyorum. Bir eli küçük, bir eli kötü yani. Bir eli küçük. Bir eli kötü yapmak istiyorum. Evet. Yüzü normal. Bu, bu olacak. Hair. Klasik hair. Kafa istemiyorum. Robux'lu. Animasyon. Şey. Bu. Ya extend. Head. Vertex. Jump. He burada değildi. John Smede'ydi. Head body. Ha, bir şey yok. Flirting. Ee, benim şey ay. Dur benim şunun rengini yapmam lazım. Heh, skin. Şimdi rengini arkadaşlar yeşil yapacağım. Arkadaşlar sizi bekletmek istemiyorum. O zaman karakterimi yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar karakterimiz komik olmadı mı sizce ya? Şuradan yüzü gözüküyor, burada şey var, burada şapka. Çok garip arkadaşlar. Şimdi de Tuğsem'e istek atmadı. Adını şu yapmış. Janet, Janet. Dur. Alt tire. Alt tire Haçker yapmış. Ker, Haçker, Haçker. <laughs> Hacı, Hacı, Haçker mi yazmış? Hesabı mı açmadı acaba?
Çok garip. Çok garip. Bulamıyorum. Janet. Janet yapmış. Janet. Janet yapmıştır. Dur Janet dedi. Alt trader. Heh. Şeker. Arkadaşlar, arkadaş bulamadım. Bulamadım yani. Şimdi sizinle gidelim bazı serverları bozmaya. Şu gibi oyunu server'ını biraz bozalım. Şimdi arkadaşlar bozmak için dur bozacağım da gireceğim de arkadaşlar ya. Ekran bozulacak. O yüzden geliyorum. Arkadaşlar geldim. Server'ı bozmak için girdim. Sadece açık yeşil çimenler üzerinde inşa edebiliriz. Edeceğim, edeceğim. Bu arada buraya edeceğim. Bu ne? Bunu da açılalım. Dur, bunu da açılalım. Bizim görevimiz şeydi. Balla. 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 Herkesi banladım. <laughs> Herkesi banladım. Şimdi ne yapacaklar acaba? Aa, herkesi banladığım için bu gitti. Dur, hiçbir şey koyamıyorum lan. Banlandım galiba. Hiçbir şey koyamıyorum. Neyse. Bir şey yapmayalım. Buranın server'ını bozduk arkadaşlar. Nasıl bir bug yapalım? Şu, aa, şu bug yapalım. Şu çapa bloğunu kapatacağız. Bu taktik inşallah bu bloklardan da oluyordur. Hadi koysana. He. Bu. Bunun üzerine bu. Sonra bunu şöyle koyuyorsun. Ay, ay üstüne koydum. Düz. Oturacağız. Sonra buraya pervane koy.
Sonra otur. Ee, sonra otursana. Tam düz yap. Düz yap, düzelt. Ay, ya neden? Otursana, otur. Nasıl duruyor lan? Garip dur. Sonra altımızdakini siliyoruz. Oldu mu? Aa, bunda da oluyormuş. Yeah. Şimdi herkes trollemek için yanlarına gidelim. Taktiğim işe yaradığı için. Düz, düz ilerleyip diğer adamı diğer adam seyahate çıkmış. Ben bu tarafa doğru gidiyorum. He, mesela şu adama doğru gidelim. Ha, bu kırmızı takım mı? Evet, kırmızı takım. Kırmızı takım kim? Selam abi. <laughs> Selam. Ha, kızmış lan. Herkesi, herkes trollemek için geldim. Gidiyorum. Yeah. Oğlum. Ne oluyor lan? Lan. Lan. Aa, abla taktik. Lan. Göremiyorum ablayı. Lan ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? Ne oluyor? Dur, geri gidip bir ablaya bakmak istiyorum oyun. Oha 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 ölüyorum. Dur dur dur. Dur bir lan. Dur bir lan. Ablacım dur, şu motoru bir kenara çekelim. Ablacım dur. Ben şu motoru buraya çekelim. Ablacım ne yapıyorsun? İnşa edilmiş bir şey var burada. Ablacım. Ee, bu ne? Ablacım. Ablacım içinden geçebiliyorum. Ablacım senin içinden geçiyor. Ablacım her şeyin içinden geçiyor. Bak. Bak. Abla. Ben böyle kaldım. Neyse. Bu ablamız bağlanmış sanki, bakar mısın? <laughs> Nasıl zıplıyor lan? Ya çok garip zıplıyorum. Aa, benim zıplayış böyle değildi. Yani normal zıplayış şöyle garipti. Nasıl zıplıyorum şimdi? Otur. Otur koltuğa, diğerleri de. Bunun düz durması lazım ama ya ama ya. Bozuldu arkadaşlar. Gidiyoruz evimize. Hayır hayır hayır.
Hadi gidelim. Ya nasıl ya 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 ya. Düz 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 ol, düz ol, düz dur, düz dur. Düz. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Ha, gidiyorlar. Troll için diğerlerine de bakmamız lazım. Aa, bu da değilmiş. Arkadaşlar burayı trolledik. Şimdi ay sanki oyuna ekledim gibi sandım. Arkadaşlar diğer oyunumuza geçelim. Geliyorum. Arkadaşlar şimdi de e, verilen pirzolar araba. E, şimdi de bir tane Tycoon'a girdik. E, bir tane Tycoon diyorum. Parkura girdik. Şimdi buradaki herkesi bağlayacağız. Arkadaşlar. Şimdi balla. Herkesi bağladım. Tek şu kızı bağlayamıyorum. Şimdi herkesi bağladık arkadaşlar. Şimdi bakalım. Parkurun yarısını bir geçelim. Aa, nasıl çıkıyorum? Nasıl çıkış? Aa, ben animasyonumu değiştirmiştim. Neyse her şey değişmiş. Hadi gidelim. Açıl açıl açıl. Acelem var. Her birisini görmek istiyorum. Hackleyip hemen gidip. Aa, bu adamı hackle. E ben burada hep ölüyordum. Aynı benim gibi düştü. Ben nasıl bir karakter yapmışım ya? Şöyle bir karakter yapmışım. Şuraya geçince karakteri buraya doğru. Lalik, lalik, lalik. Gidelim acaba. Gidelim, gidelim, gidelim. Geliyor. Şişko. Ben de yiyeceğim. Ay yere düştü. Boruya girdi. Boruya. Sanki boruya çıktı sandım. Ay, ay. Şu an şuraya zıplayabilir miyim? Zıpladım. Zıpladım.
İyi ki bunu. Düğme bastı, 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 bastı. Aç şimdi açıldı ya. Gelme, gelme. Yaklaştı, yemin ederim yaklaştı. Git koş. Hoppala. Ya atladık. Hadi. Gidiyoruz, gidiyoruz. Yay! Çıkıyorum. Vi. Hala hapishanedeyiz. Neyse arkadaşlar. Tam, tam uygun yerde kal. Neyse arkadaşlar birazcık daha. Çat çat. Arkadaşlar burada bitirelim. Burası havalı. Arkadaşlar. E, şimdi diğer oyunumuza geçelim. Arkadaşlar geldim. Neydi onun adı? Şimdi de Easyobby'ye geldik. Ben biz bunu ben bunu çekecektim. Sürekli bozuluyor. Bir şey oluyor abi bu oyun. Şimdi bunları banlayalım hadi bakalım. Seni banlayacağım o. Banlıyoruz. Banlıyorum. Son kişiyi de banladım diyecektim. Son kişiyi de banladım. Herkesi banladım. Hiç kimse sanki umurunda değil. Biraz parkur geçelim. <laughs> Ya adam öldü lan. Daha başta da öldü. He burada da ölmüş. Bu kadar kolay şeyi nasıl geçemiyoruz? Hadi bakalım. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Benim zıplayışım neden de değişti? Benim zıplayışım başkaydı. Ben buradan geleceğim. Aduket. Hiç zıplamadım. Burayı biliyorum. Kırmızı. Yuvarlak kafam varmış. Kırmızı. Ay pardon. Sarı pardon ya. Ben bunu bir kez oynamıştım. Sarı. Yeşil. Mavi. Bu sefer de kırmızıydı. Evet.
Arkadaşlar zil çaldı. Ve benim evde zil çaldı. Arkadaşlar bence uzatmayalım. Diğer oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu da son oyunumuz. Kemik kırma oyunu. Arka plan yok. Play diyelim. Lan oyun fena donuyor. Hiçbir yerde yok. Güzel bir karakter. Bakalım. Ana adam uçtu da. Neyse arkadaşlar banlamaya geçelim. Sürekli banlıyorum adamları. Banla. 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 Bunu banlayamıyorum. Banla. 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 Hayır hayır hayır. Nerede kalmıştım? Banladım banladım. Bana ne ki banlamadım. Yeni girenler var, banlayamıyorum onu işte. He yeni. Banladım. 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 Yeni birisi girdi. Banladım. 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 Banlıyorum sürekli. Ne çok kişi varmış bu. Banlamak zor hepsini. Video çekiyorum sanıyorlar. Çekiyorum zaten. Karakterim herkes gülüyor acaba. Gülüyor mudur acaba? Herkesi şu an anladım. Hadi bakalım. Atlıyoruz. Wii. Tamam. Wii. Wii. Tamam. Wii. Uçuyoruz. Uçuyor. Gidiyorum gittiğim yere. Gidiyorum lan. Çok garip bir karakter yapmışım işte. Yuvarlak özet. Tekrar oyna, tekrar oyna.
Açıl. Seviye ikide ölüyorum. Ölüyorum. iki kemiğim kırıldı. İki seviyeye gerek. Haydi bismillah. Neyse burada yoktu. Hoppala. Hoppala, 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 hoppala. Hiç kemiğim kırılmadı desem. Oradan oraya düştüm, kemik kırılmadı. Ben ölürdüm. Ben olsam ölürdüm. İkiye alalım. Alamıyorum. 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 Oha, bir de daha var. Daha seçiyoruz bir de. Wee, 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 adu. Cat. Adu, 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 adu. Cat atıyoruz böyle. Uf, bir vurduk. Altı kemik kırıldı. Daha taşa vurdum. Altı kemik kırıldı. Rekorumu geçemiyorum. <laughs> Aç. Çık. Play. Hadi bakalım, bu rekor çok güzel olacak. <laughs> Lan şeyin içine gir. Bu ne? Ciddiyim, oyun bozulmaya başladı. <laughs> Bu ne? Ay ay ay, korktum lan. Hop, aktifleştir. Uçuyorum. Uf. Bitti. Kanaması var. Beyin kanaması var. Huu, çok fena sert çarptık. Şu an bakıyorum. Döndürmek yeni döndür. Çok güzel para kazandım ben. Her şeyi açabilirim şu an. Hı? Açabilirim. Arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.